Merhaba canlar. Bu videoda yirmi bir Aralık gecesine dikkat çekmek istiyorum. Atalarımızdan bugüne gelen o kadar çok gelenek ve göreneklerimiz unutuldu ki biz Türkler yılbaşı gecesini yirmi bir Aralık'ta çok eski tarihlerde kutlardık. Şölen havasında büyük sofralarla bu sene ve bundan sonraki senelerde atalarımızı yad edelim. Bizler de yirmi bir Aralık gecesi güzel, büyük, bereketli sofralar kuralım. yirmi bir Aralık gecesi yapmamız gerekenler videonun ayrıntılarında.
bir Ocak hepimizin bildiği gibi İsa'nın doğumu ve takvimin başlangıcı, sıfır noktası olarak kabul edilir.
Ve buna bağlı olarak tüm dünyada otuz bir Aralık'ta yılbaşı kutlamaları yapılır.
Oysa çok eski yıllardan beri atalarımız yeni yılı yirmi bir Aralık'ta kutlarlardı. Yani biz Türkler için yeni yıl yirmi bir Aralık'ta gelmekte ve çam ağacı süsleme geleneği biz Türkler tarafından başlatıldı. Herhangi bir dine yahut Hristiyanlığa ait bir gelenek değildir. Yani yirmi bir Aralık günü evinizde çam ağacı bulundurup bu çam ağacını gönül rahatlığıyla süsleyebilirsiniz.
Çam kozalağı şansı ve bolluk bereketi temsil eder. Eğer imkanınız varsa bir yerlerden çam kozalağı bulup o gün evinize koyup bütün sene evinizde muhafaza edebilirsiniz.
Üstelik çam ağacı bir dal dahi olsa evimizde esenlik, ferahlık, serinlik getirecektir. Fakat bu ağacı yahut bir dalı evimize alırken o ağaçtan izin almayı lütfen ihmal etmeyelim. Doğaya sevgimizle, doğanın sevgisiyle güzellikleri hayatımıza kabul edelim. Ayrıca yirmi bir Aralık günü evimizi ışıklandırmak çok önemli. Yeni yılın ışık, esenlik, ferahlık içinde geçmesi için en azından bir mum yakmayı da ihmal etmeyin. O gece çam dalının veya çam ağacının altında güzel masalar döşeyin ve aile büyüklerimizi, varsa ninelerimizi, dedelerimizi
o gün mutlaka sevindirip onur edelim.
Soframızda onlara en güzel köşeyi verelim. Aynı masada yaktığımız mum da bizim önümüzdeki yıl içerisinde bolluğa, berekete, ışığa kavuşmamız için yegane ritüeldir. Tekrar altını çiziyorum. Bunlar bizim Türk gelenek ve göreneklerimize ait bilgilerdir. Bu ritüeller asla diğer inançlarla ilgili değildir. Gönül rahatlığıyla Türk gelenek ve göreneklerimize göre yirmi bir Aralık'ta gelecek olan yeni yılı ferahlıkla, gönül rahatlığıyla, Güzellikle, bereketle, şifa, huzur ve mutluluk enerjisiyle hayatımıza, hanelerimize davet edelim. Aynı sofrada aşureye değer verelim. Aşure sadece bereket değil, birlik ve beraberliğimizin de simgesidir. Soframızda yer verdiğimiz aşureyi komşularınızla da paylaşın. yirmi bir Aralık günü iki lokma atıştırıp o geceyi, o sofrayı geçiştirmeyin. Doya doya. Gerçekten lezzet alarak o sofrada yemek yiyin. Ve o gün güzel duygularla, güzel sözlere hayatınızda yer verin. Asla dedikodu yapmayın. Kötü niyetler, kötü sözler, kötü düşünceler özellikle yirmi bir Aralık günü hayatımızdan tamamen çıkmalı. Hep güzellikler, mutluluk, sağlık, huzur, bereketi zikredelim. Tartışmalardan, gerginliklerden mutlaka uzak durmamız gerekiyor. Aralık ayı yeni yılda yaşayacaklarımızın aynasıdır. Özellikle biz, özellikle biz Türklerin çok eskilerden beri gelenek haline getirdiği bu geceyi güzel idrak eder, hele hele aile büyüklerimizden birinden hayır dua alırsak, bir sonraki seneyi bereket, sağlık, huzur, mutluluk içerisinde geçirmemiz için kapıları aralamış olacağız. Yani demem o ki yirmi bir Aralık gecesi sevgiyi, sağlığı, huzuru, mutluluğu, bereketi, güzel olan her şeyi çağırın. Yeni yıl davet ettiğimiz güzelliklerle hayatımıza girsin. Kırmızı ateş elementini temsil eder. Bu da davet ettiğimiz niyetlerimizin hızlanmasına yardımcı olur.
Kırmızı renk bu sebeple yoğun olarak kullanılır yılbaşı gecelerinde. Dilek çoraplarının kırmızı olması boşuna değildir.
Herkesin bir bildiği varmış, öyle değil mi?
Ateş elementini temsil eden kırmızı renkle dileklerimizin daha çabuk gerçekleşebileceğine inanılır. Ayrıca
büyük büyük atalarımızı anmamız, vefat etmiş olan tüm atalarımıza dua etmek o gece çok önemli. Yediğimiz yemeğin tadını, lezzetini şükürlerimizle onların ruhlarına hediye edelim. Ve tabii ki her zaman yardımlaşmamız gerekiyor. Ama yirmi bir Aralık gecesi ihtiyacı olan insan, hayvan veya bitki, tüm doğaya uzatabildiğimiz kadar yardım elini uzatmayı asla ihmal etmeyelim.
yirmi bir Aralık gecesi bereket sepeti hazırlıyoruz. Bu bereket sepetine ne koymak isterseniz, evinizde, elinizde var olan, bereketlenmesini istediğiniz, niyetlerinizle çoğalmasını istediğiniz ne varsa koyabilirsiniz. Farz edelim küçük bir bal koyarken niyetinizi tüm sene boyunca ağzımızın tadı yerinde olsun, hayatımız daha da tatlansın diye niyetlerde bulunabilirsiniz. Bereketimiz için yemiş incir koyabilirsiniz. Olmayabilir. Onun yerine bolluğumuzun, bereketimizin katlanması şeklinde niyet ederek elinizde var olan herhangi bir yemiş, her ne varsa onu koyabilirsiniz. Bu çerez de olabilir. Aynı sepetin içinde çam kozalağı olmasına özen gösterilebilir. Eğer ulaşılabiliyorsa bu sepete çam kozalağı da koyalım. Bu da bizim gelenek ve göreneklerimizde Türklere özgü bir ritüeldir. Bizlerde çam ve bütün ağaçlar çok önemli, çok kutsaldır. Yine bu yıl korunalım, bolluk bereket içerisinde olalım şeklinde niyetlerde bulunarak nohut, pirinç, baklagiller, mercimek, aklınıza ne geliyorsa, elinizin altında ne varsa küçük kesecikler ya da minik kavanozlar hazırlayarak sepetinize ekleyebilirsiniz. yirmi bir Aralık gecesi hazırlamış olduğumuz bu sepeti yine aynı gece özenle hazırlamış olduğumuz soframıza koyabiliriz. Bu sepeti yeni yılın ilk yeni ayına ya da ilk dolunayına kadar muhafaza ediyoruz evimizde. Bu süreyi içinizden geldiği gibi tamamladıktan sonra yine mutfağınızda kullanabilirsiniz sepetinizin içindekileri. Aynı gece temiz bir kağıda dileklerimizi de yazabiliriz. Nasıl ki Noel gecesi tüm dünya çorapların, kırmızı çorapların içerisine dileklerini asıyorsa, bizler beyaz kağıda yazıyoruz dileklerimizi. Onu rulo yapıp eğer bulabilirsek kırmızı bir kurdelayla bağlıyoruz. Önümüzdeki sene yine yirmi bir Aralık'a kadar herhangi bir yerde muhafaza ediyoruz. Önümüzdeki yıl yirmi bir Aralık'ta o kağıdımızı alıp yerine yeni dileklerimizi yazdığımız ruloyla değiştiriyoruz. Ve geçmiş yıla ait olan o ruloyu suya atabiliriz ama mümkünse yakıp olmuş olsa da olmamış olsa da dileklerimizi teşekkürle uğurluyor, yakıyor ve yeni rulomuzu koyarken dileklerimizin, arzularımızın gerçekleşmesini canı gönülden dileyerek muhafaza etmek üzere bir sene saklayacağımız bir köşeye kaldırıyoruz.
Ve ben rica ediyorum ki bu videoyu izleyip bu ritüelleri yapacak olan arkadaşlarım içine girmek üzere olduğumuz bu kıtlık döneminden çıkıp ülkemizin, dünyanın bolluk, berekete ulaşmasını da dileklerimiz arasına lütfen yerleştirelim. yirmi bir Aralık'ta atalarımızın gelenek haline getirdiği yeni yıl kutlamamız hepimize şans getirsin. Bolluk, bereket, sağlık, hanelerimizde huzur, mutluluk, şifa ve meşru iyi niyet olmak kaydıyla gönlümüzden geçen tüm dileklerimizi bize getirsin. Sevgiyle, mutlulukla, kolaylıkla, neşeyle. Yeni yıl hepimize hayırlı uğurlu olsun. Mutlu seneler.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Teşekkürler.